Aleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. CarrefourSA hissemiz yeni bilançosunu açıklamış. Bu bilançoya göre grafiğimizde nasıl bir gelişme olur? Bunu incelemeye çalışacağız. Öncesinde yasal uyarı metnimizin tamamının okunması gerekmekte arkadaşlar. Evet, hissemizin bilançosunu hemen açıyoruz. Bilançoda ne görüyoruz? Yıllık bazda satışlarda böyle minicik bir artış mevcut. E, fakat net dönem karımız bir nokta, e, yani bir milyon yedi yüz otuz sekiz binden iki milyon sekiz yüz elli bine doğru bir iniş e, göstermiş. Çeyrekliklere bakacak olursak çeyrekliklerde de aşağıya doğru bir gidişat hem satışlarda hem de çeyreklik net karımızda mevcut. Özellikle çeyreklik net karımız bayağı bir düşmüş durumda. Öz kaynaklarımız bayağı bir sıkıntıya girmiş. Net borcumuz artmış. Ee, bunun dışında arkadaşlar diğer taraftan öz sermaye karlılığımız eksiye düşmüş durumda. Eksi kırk sekiz nokta yirmi beş. Net kar büyüme oranından da bahsedemiyoruz maalesef. F K değerimizde öz sermaye karlılığı eksiye düştüğünden dolayı görünmüyor. E, velhasıl kelam CarrefourSA hissemizde ne olmuş? Zararımız artmış. Oran analizlerimiz pozitif olsa da endekse göre negatif bir performans ve nihayetinde bir nokta on yedi milyar T L zarar açıklamış. Yani olumlu bir kısım sadece hani geçen yılın aynı dönemine göre yüzde üç büyüme demiş ama yüzde üç büyüme tabii bir nokta on yedi milyar e, zararın önüne geçememiş e, diyoruz. Evet arkadaşlar, bu arada e, katıl seviyelerimizden bahsetmek istiyorum sizlere. Bize yorumlarda teşekkürler geliyor. Onlarca teşekkür mesajını okuyoruz her gün. E, bunun yanı sıra bazı arkadaşlarımız da e, teşekkürü katıl tarafından e, söylüyorlar, gösteriyorlar. E, onlara da biz teşekkür ediyoruz. İki tane teşekkür bölümümüz var. yirmi beş T L ve yüz T L. Bunun haricinde arkadaşlar üçüncü seviyemizde üyelere özel başlığını atmışız. üç yüz elli T L bir fiyat belirlemişiz. Burada ne yapıyoruz? Burada e, bu kısma katılan kişiler için özel içerik üretiyoruz. E, günlük oluyor, iki günde bir, üç günde bir de olabiliyor. Sonuçta nokta atışı yapmaya çalışıyoruz. Siz onlarca video izlemeden, e, yüzlerce e, hisse analizi izlemeden e, sadece e, o an itibariyle, o gün itibariyle e, yükselişe geçmiş e, ama hem finansallarıyla hem de birçok açıdan kap haberleriyle e, olgun kıvama gelmiş hisseleri sizlerle paylaşıyoruz. E, bundan dolayı e, bu seviyemiz önemli arkadaşlar. Bunun haricinde bir de Telegram iletişim bölümümüz var.
E, ona da üç bin beş yüz T L fiyat belirlemişiz. Bu rakamlar arkadaşlar sizin için cazip tutuldu. E, Telegram'dan bizimle özel iletişim kurmak isteyen kişiler için de, e, böyle bir seviye belirledik. Bilginiz olsun diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.